Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle Epic War'ın yaptığı etkinlik üzerine konuşuyor olacağız. Mini mini ya. Evet dostlarım, event'ımıza geldik. Öncelikle burada ne dağıtılıyor dostlarım? Niye katılacağız biz bu etkinliğe, onu açıklayayım. 100 adet Mystery Box dağıtılacak. Yani bu kutuların içinde NFT var dostlarım. Ve 3 milyon adet Cap Coin dağıtılacak. Şu anda Cap Coin'in değerini bilmiyoruz maalesef. Ama geçen etkinliklerinden göz alırsak yaklaşık 20 bin dolar civarında bir event yapıyorlar gibi gözüküyor. Event'ımıza kimler katılabilir? Event'a isteyen herkes katılabilir dostlarım. Tamamen ücretsiz. Hiçbir şey ödemeniz, yatırım yapmanız gerekmiyor kesinlikle. Peki event ne zaman başlıyor? 22 Ağustos'ta başlayıp 8 Eylül'e kadar devam edecek. Hemen incelemeye devam edelim. Evet, bu event'tan ne yapacağız da faydalanacağız. Top rankta sıralama yaparsanız event'tan faydalanabiliyorsunuz. Alt kısımda zaten birazdan göstereceğim ne kadar dağıttıklarını. Normal bir şekilde oyun oynayarak Cap Token kazanabiliyorsunuz. Ve en iyi oyunculardan biri olursanız Mystery Box ve Cap Token kazanabiliyorsunuz dostlar. Bu arada oyunumuz nasıl bir şey merak ediyorsanız tam şuralarda bir yerlerde bir kart çıkacak. Bu oyunu daha önce ekibimle birlikte oynadım. Dilerseniz gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Oyunda bir kill alırsanız 1 puan kazanıyorsunuz. Oyunu kazanırsanız 2 puan kazanıyorsunuz. 3'te 3 atarsanız 3x puan kazanıyorsunuz dostlar. Birinciye 8000 cap veriyorlar ve 2 adet Mystery Box dağıtıyorlar. İkinci ile 5.ye 5000, 1 adet Mystery Box. 6. ile 20'ye 3000, 1 adet Mystery Box. 20 ile 50'ye 2000 cap coin, 50 ile 200'e 1000 cap coin, 200 ile 300 arasında ise 500 cap coin dağıtılacak dostlar. İlk 300'ün 200'ün içerisine girmek gerçekten zor değil. Oyunumuz bir FPS oyunu, bileğinize güveniyorsanız girip kendinizi kanıtlayabilirsiniz. Top rank'ı geçtik. Şimdi oynayarak cap kazanmaya geçiyoruz. Hunting Cap Token. Cap kazanmanın iki yolu var. Birincisi bet oynayarak, ikincisi ise PvP versiyonunda oynayarak kazanabiliyoruz. Giriş görevlerini yaparsak, günlük görevleri yaparsak, Bug Hunter sanırım oyundaki bug'ları haber edersek ve referral yaparsanız Cap Token'da kazanabiliyorsunuz ekstradan, bilginiz olsun. Burada bize dediğine göre dostlarım her kazandığınız 0,1 puan 0,1 cap ediyor. Oyunu 15 gün boyunca girip günlük görevleri tamamlarsanız 1000 cap coin'lik event'a katılabiliyorsunuz dostlarım, bilginiz olsun. Bu kısımda ise en iyi oyunculara 50 dolar dağıtıyorlar dostlarım. En çok kill alana, en çok triple kill atana ve en çok oyun kazanana 50 dolar dağıtacaklarını söylemişler. Peki beta testine katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Aşağıya bıraktığım linkten siteye ulaşabilirsiniz. Ondan sonra kaydınızı yapıp indirme linkine basıyorsunuz. Oyunu indirdikten sonra giriş yapmanız yeterli. 2 gün sonra Epic War'un 3 milyon Cap Token eventli etkinliği başlıyor dostlarım. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Sizin daha fazla canınızı sıkmadan şimdi dilerseniz videoyu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Epic War vardı. Epic War'un etkinliği üzerine konuştuk. Fark ettiğiniz üzere size çıkan eventlardan, çıkan Play to Earn oyunlarından en hızlı şekilde haberdar etmeye çalışıyorum. Eğer ki yaptığımız işi beğeniyorsanız bana destek olmak için abone olup videolara like atabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru olduysa da aşağıya bıraktığımız Discord linkinden bize ulaşabilirsiniz dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I'm not ready.